İspanya Dışişleri Bakanı Manuel Albares'ten İsrail'e, siz yokken bizim konsolosluğumuz oradaydı. Washington Times, Türk bakan S dört yüzler hiçbir yere gitmeyecek. Ambargoları kabul etmeyiz dedi. Türksat altı A fırlatma için A B D'ye gidiyor. Uydumuzu Türk mühendisler yörüngeye yerleştirecek. Dedeağaç'ta A B D'nin gizli silah ve mühimmatları mı depolanıyor? Baykar ve Roketsan'dan bir ilk. T V arayıcılı balistik füze. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. İspanya Dışişleri Bakanı Manuel Albares, İsrail'in konsolosluk kısıtlamalarını eleştirdiği konuşmasında İspanya'nın Kudüs Başkonsolosluğu, İsrail Devleti ve İspanya'nın İsrail'e diplomatik ilişkileri olmadan önce oradaydı, dedi. Albares şunları kaydetti. Kudüs'teki konsoloslukla ilgili olarak bu mikrofondaki teknik sorundan dolayı özür dilerim. İsrail hükümetine bu konsolosluğun normal işleyişine herhangi bir müdahaleyi reddettiğimize dair sözlü bir nota yayınladık. Konsolosluklar arasındaki diplomatik ilişkilerin tüm ülkeler için bağlayıcı olan ilkeleri vardır. Bu aynı zamanda karşılıklı olarak gerçekleşen bir diplomatik gelenektir ve İspanya tüm konsolosluklara saygı göstermeye kararlıdır. Kendi topraklarında bulunan Kudüs'teki İspanyol konsolosluğu da çok özel bir karaktere sahiptir. Konsolosluk on dokuzuncu yüzyılın yarısından beri var olan, yani İsrail'in varoluşundan önce de yürürlükte olan tarihi bir niteliktir. İspanya bu taahhüdü İsrail Devleti veya İsrail'le diplomatik ilişkileri olmadan önce Osmanlı İmparatorluğu'na vermiştir, dedi. Amerikan haber ajansı Associated Press'e yazılı açıklama yapan Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Türkiye'nin terör örgütü tehdidine karşı Suriye ve Irak sınırlarında güvenli bir koridor oluşturma konusundaki kararlılığını yineledi. Washington Times'ın haberine göre Güler, P K K, P Y D, Y P G, S D G'nin on bir Haziran'da yapmayı planladığı seçimler için böyle bir durumu kabul etmek mümkün değil. Suriye'nin toprak bütünlüğünü tehdit eden sözde seçim çalışmaları bölgedeki barış ve huzuru olumsuz etkileyecektir, dedi. Ulusal güvenliğimize ve komşularımızın toprak bütünlüğüne zarar verecek herhangi bir oldu bittiye izin vermeyeceğiz, diyen Bakan Güler, P K K Y P G'nin seçim düzenlemesi durumunda Türkiye'nin nasıl bir adım atacağı konusunda detay vermedi. Bakan Güler, Irak ve Suriye sınırlarımız boyunca otuz kırk kilometre derinliğinde bir güvenlik koridoru oluşturmaya kararlıyız. Amacımız terör örgütü mensuplarının sınırın diğer tarafından vatandaşlarımıza ve askerlerimize yönelik saldırı ve tehditlerini bertaraf etmektir ifadesini kullandı. Türkiye'nin P K K'ya karşı geçmişte düzenlediği hedef ve zaman açısından sınırlı operasyonlar yerine artık sürekli ve kapsamlı harekatlar yürüttüğünü belirtti. Milli Savunma Bakanı ayrıca Irak'la yapılan işbirliğine değinerek, Irak ilk kez P K K'yı sadece Türkiye'nin değil, kendi sorunu olarak da görüyor. En kısa zamanda terör örgütü olarak ilan edilmesini bekliyoruz, dedi. F otuz beş, F on altı ve Eurofighter meselesi Türkiye'nin hava kuvvetlerini modernize etme çabalarına da değinen Güler, hükümetin İsveç'in NATO üyeliğini onaylamasının ardından Türkiye ve A B D'nin F on altı savaş uçaklarının Türkiye'ye satışına ilişkin prosedürleri tamamlamaya yaklaştığını belirtti. Güler, Türkiye'nin F otuz beş projesine olası geri dönüş konusunda A B D ile görüşmelerin sürdüğünü ancak Türkiye'nin S dört yüzleri elden çıkarma ihtimalini dışladığını ifade etti.
Ülkemizin uzun menzilli bölgesel hava ve füze savunma sistemi ihtiyaçları kapsamında tedarik ettiğimiz S dört yüzlerin başka bir ülkeye verilmesi söz konusu değildir, dedi. Türkiye'nin İngiltere ve İspanya ile Eurofighter jetleri satın almak için görüşmeler yürüttüğüne ancak Almanya'nın satışa karşı çıkmasına da değinen Güler, müttefiklerimiz tarafından ihracat kısıtlamalarına tabi tutulmamız kabul edilemez. Bu kısıtlamalar sadece bizi değil, aynı zamanda NATO'nun müttefikler için belirlediği kabiliyet ve savunma yatırım hedeflerini de etkilemektedir, dedi. Öte yandan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın açıklamalarına ilgili ülkelerden olumlu tepkiler geliyor. Çin medyası South China Morning Post, Türk Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Rusya'nın Nizhny Novgorod'daki BRICS Dışişleri Bakanları toplantısına katılmayı planlıyor. Bu toplantı sırasında Türkiye'nin BRICS'in yeni üyesi olma konusu da gündeme gelebilir ifadesini kullanırken, Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Rus tarafı Türkiye'nin BRICS'e katılma arzusunu memnuniyetle karşılıyor. Türkiye gibi önemli ortaklarımız da dahil olmak üzere komşularımızın BRICS'e artan ilgisini kesinlikle memnuniyetle karşılıyoruz, dedi. Türkiye'nin ilk yerli ve milli haberleşme uydusu TürkSat altı A'nın uzaya fırlatılmak üzere A B D'nin Florida eyaletindeki Cape Canaveral uzay üssüne uğurlanması dolayısıyla tören düzenlendi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu ile Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, TUSAŞ'ın Kahramankazan'daki tesislerinde altı yüz on numaralı hangar önünde düzenlenen törende ortak açıklamada bulundu. TürkSat altı A'nın yüzde doksana varan bir yerlilik oranına sahip olduğunun altını çizen Uraloğlu, uzun süren bir gayret. Bugün artık hemen arkamızda paketlenmiş durumda. Bir konteynerin içerisine ana uydumuzun ana parçasını koyarak dünyanın en büyük kargo uçağı Antonov'la beraber inşallah bu akşam yola çıkarıyoruz. Bir günlük uçuş süresinden sonra A B D'nin Florida eyaletindeki SpaceX'in fırlatma tesislerine göndermiş olacağız. Burada da yine Temmuz'un ikinci haftasından başlayan süreçte hava şartlarına bağlı olarak bir haftalık zaman diliminde inşallah yörüngesine fırlatmış olacağız. kırk iki dereceye oturacak, otuz beş bin yedi yüz seksen altı kilometrelik bir uzaklıkta olacak ve buradaki bütün testler sonucunda da inşallah bu sene sonu itibariyle hizmete almayı öngörüyoruz diye konuştu. Uraloğlu, TürkSat altı A ile yeni kapsama alanları elde edileceğini, beş milyar nüfusun kapsanacağını belirterek bu da dünya nüfusunun yüzde altmış beşine tekabül ediyor. Buralara hizmet sağlamış olacağız ve aynı zamanda hizmet satarak iki yüz elli milyon dolara üretilmiş olan uydumuzun artık geri dönüşüyle ilgili de bir süreci yakalamış olacağız, dedi. Bakan Kacır da konuşmasında TürkSat altı A projesiyle de uydu teknolojisindeki yetkinlikleri, görüntüleme uydularına nazaran daha yüksek irtifada, daha uzun süre görev yapan ve sofistike teknolojik ekipmanları bünyesinde barındıran haberleşme uydularının üretiminde de kullandıklarını dile getirdi. Tasarım, alt bileşen üretim, entegrasyon ve test olmak üzere tüm aşamalarıyla yerli gerçekleştirilen yirmi dört farklı çeşitli seksen dört ekipmanı yerli ürettiklerini anlatan Kacır, şöyle devam etti.
Ülkemiz tarihinde bugüne kadar üretilen en yüksek değere sahip teknolojik ürünü uydumuzun fırlatma alanına nakliyesi için bir aradayız. Uydumuzun ve yer destek ekipmanlarının fırlatma alanına transferi sonrasında fırlatma öncesi kontrol testlerini, yakıt dolum faaliyetlerini ve fırlatma aracılığıyla entegrasyon çalışmalarını arkadaşlarımız yürütecek. Son sağlık testleri sonrasında sekiz Temmuz haftasında fırlatılması planlanan uydumuz, dünyadan otuz beş bin yedi yüz seksen altı kilometre uzaklıkta yer sabit yörüngede görev alacak. Fırlatma sonrasında uydumuzun yörüngeye yerleşme operasyonunu kendi ekiplerimiz gerçekleştirecek. Kacır, uydu üretimi ve geliştirme sürecinde elde ettikleri teknolojik yetkinlikler ve operasyonel kabiliyetlerden Ay misyonunda yararlanacaklarını ifade ederek, teknoloji tarihinde önemli bir viraj olan TürkSat altı A'nın fırlatma gününde o tarihi anlara şahit olmayı diledi. Kacır, gelecek dönemde Milli Uzay Programı'nı başarılı yürütmek adına uzay çalışmalarına devam edeceklerini bildirerek, Ay programımız kapsamında milli imkanlarla geliştirdiğimiz E I S sistemine sahip, kendi mühendislerimizin ve bilim insanlarımızın tasarladığı ve ürettiği uzay aracıyla Ay'a erişeceğiz. Türkiye Ulusal Gözlem Evleri çatısı altında ileri seviyede uzay gözlemleri için Doğu Anadolu Gözlemevi projesini tamamlayarak bölgemizin en gelişmiş teleskopuna sahip olacağız. Teknofest'i düzenlemeyi sürdüreceğiz. Uzay bilimi ve teknolojilerinde insan kaynağımıza yatırım yapmaya devam edeceğiz. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında, Türkiye yüzyılında küresel uzay ekonomisinden pay alan, uzayın sunduğu fırsatlardan en üst düzeyde yararlanan, uzay bilimi ve teknolojilerinde varlığını ispat eden Türkiye'ye şahitlik edeceğiz ifadesini kullandı. TürkSat altı A ile dört yeni ülke daha kapsama alanımıza girecek. Endonezya, Malezya, Tayland ve Hindistan. TürkSat altı A sayesinde ileride ihtiyaç olursa o bölgelerde kendimize ait uyduyu kullanarak SATCOM uydu haberleşme kabiliyetine sahip SİHA, SİDA, SİKA ve benzeri insansız araçlarımızı görevlendirebileceğiz. A B D'nin Dedeağaç'ta gizli silah ve mühimmatları bulunduğu gerekçesiyle Yunanistan Komünist Partisi'nin Yunanistan Savunma Bakanlığı'na verdiği soru önergesine Savunma Bakanı Nikos Dendias cevap verdi. Savunma Bakanı Dendias kısa bir şekilde Yunanistan, Yunanistan-Amerika Savunma İşbirliği Anlaşması'nı uyguluyor. İlgili soruya cevaben, ülkenin elbette yasaklı silahlar ve savaş araçlarına ilişkin olanlar da dahil olmak üzere uluslararası anlaşmalardan doğan yükümlülüklerini ve sorumluluklarını tam olarak yerine getirdiğinin bilincindeyim ifadesini kullandı. Rizospastis gazetesinde konuya ilişkin çıkan haberde şu ifadeler kullanıldı. Amerika'nın A B D'den gelen büyük miktarda mühimmatın askeri depolarda barındırılması talebinin Yunan hükümeti tarafından kabul edilmesinin ardından on Nisan'da yayınlanan Rizospastis'in sorduğu sorular bugüne kadar cevapsız kaldı. Gazetemizin edindiği bilgiye göre onlarca mühimmat konteyneri Dedeağaç Limanı'na boşaltılarak en az üç ay süreyle bilinmeyen bir askeri bölgede depolandı. Konteynerlarda roketlerden mermilere, hafif silahlardan el bombalarına ve göz yaşartıcı gaza kadar her şey bulunuyor. Konteynerlardan birinin aslında beyaz fosfor mermileri gibi tehlikeli maddeler içerdiği görülüyor.
Yeni bilgilere göre kargonun tehlikesi Yunan Silahlı Kuvvetleri'nin onu korumak için aldığı eğitimden çok daha büyük ölçekte. Bu da Yunanistan'da kaldıkları sürece kimyasal Amerikan silahlarının riskleri konusunda endişelere yol açıyor. Rizospastis, Yunan hükümetine şu soruları yöneltiyor. Bu savaş kargosu hangi gerçeklerle NATO üyesi bir Avrupa devleti tarafından kabul edilmedi ve bunun sonucunda ülkemize geldi? Sandıkların içinde tam olarak ne var? Kargo ne kadar tehlikeli? Savaş malzemeleri arasında gerçekten beyaz fosforlu bombalar var mı? Amerikalılar onu ne zaman ve nereye taşımayı planlıyor? Roketsan bir ilki gerçekleştirerek T V arayıcı başlıklı İHA yüz yirmi iki havadan atılan balistik füzeyi geliştirdi. Yeni füzenin ilk atışı Bayraktar Akıncı TİHA'dan gerçekleştirildi. Bir süredir Baykar'la birlikte havadan atılan balistik füze, yani İngilizce kısaltmasıyla A L B M'ler üzerine çalışmalarını derinleştiren Roketsan, ilk olarak T R G iki yüz otuz ve T R G yüz yirmi iki tipi G P S I N S güdümlü füzeleri havadan atılabilir hale getirdi. Roketsan, İHA iki yüz otuz ve İHA yüz yirmi iki adını verdiği füzelere lazer arayıcı başlık entegre etti ve kullanıma sundu. Son olaraksa Roketsan, İHA yüz yirmi iki A L B M'nin T V arayıcı başlıklı konfigürasyonunu geliştirdi. Geliştirilen yeni füzenin ilk atışlı testi ise Baykar Bayraktar Akıncı TİHA'dan yapıldı. Böylelikle Türkiye A L B M alanında dünyada bir ilki gerçekleştirmiş oldu. Lazer arayıcı başlıklı füzelerin hedefe ulaşması için atan platformun veya yerdeki, havadaki başka bir unsurun hedefi sürekli olarak lazerle işaretlemesi gerekiyor. Füzedeki yarı aktif arayıcı başlık lazer ışınını takip ederek hedefe yöneliyor. İklim koşullarından oldukça etkilenen lazer arayıcı başlıklı füzeler genellikle üç metre sapmayla hedefe ulaşıyor. T V arayıcı başlıklı füzelerin ise ön kısmında bir elektro-optik kamera bulunuyor. Füze hedefe giderken sürekli olarak operatörün kontrolünde oluyor ve anlık manevralar gerçekleştirilebiliyor. Öte yandan füzenin burnundaki elektro-optik kameranın görüntüsü de anlık olarak operatöre ve harekat merkezine ulaştırılıyor. Böylelikle hem santimetre hassasiyetiyle hedefler imha ediliyor hem de imha edilen hedefe ait son görüntü hasar kıymetlendirmesi açısından harekat merkezine ulaştırılıyor. Zaten yapıları gereği oldukça yüksek süratle hedefe ulaşan ve bu yüzden hava savunma sistemleri tarafından imha edilmeleri zor olan A L B M'lerin T V arayıcı başlıkla yüksek değere sahip hedeflere karşı daha da etkili olacağı değerlendiriliyor. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.